İlla bir lüzumsuzluk yaparak videoya geleceğim.
Mal mısın?
Selamünaleyküm. Hop selam verdik.
Usta selam verdik, alacak yok mu be?
Aleykümselam anasını
Hiç duydun mu Revolt oyununu?
O ne ki?
15 yaşında, 18 yaşında adamsın. Nereden duyacaksın oğlum?
Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
Revolt. Mealde diyor Revolt. Oynayın.
Adam meal diyor.
Bir kere şu oyunun müziğinden belli kaliteli oldu. Bak. Eğer bir oyunun şarkıları iyi ise oyunda iyidir. Bak net bir info veriyorum size. Bak Wanted'ın müziklerini hatırla. PES 13'ün müziğini hatırla. Toparlıyorum.
Toparlıyorum.
Oyuna geçmeden önce bu oyunun size geçmişteki hikayesini anlatacağım. Eğer burayı dinlemek istemiyorsan diyorsan şu saniyeye sardırabilirsin. 2010 yılları. O zamanlar tabi herkeste bilgisayar yok. Okula dinozorlarla gidip geliyoruz.
Ne anlatıyorum bu?
Mahallede bilye oynadığımız dönem. O zamanlar Jilet Ali'nin bir laptop vardı. Yani laptop bok gibiydi. Tip yok, o yok, bu yok.
Tip yok, karizma yok, hiçbir şey yok.
Ama içinde çok güzel oyunlar vardı. SmackDown vardı abi. Rey Mysterio, Puyaka. Mahalledeki arkadaşlar Jilet Ali'de toplanırdık, onu izlerdik böyle. O SmackDown oynardı. İşte Revolt vardı. GTA Türk falan da vardı da onları saymıyorum. Anlayacağınız bu soytarı laptop mahallenin gözdesiydi. Revolt ta o zamanlardan gelen bir oyun yani. Bunu size niye anlattım?
Senin beynini
İnsanoğlu hep ulaşamadığı şeylerde mutluluk buluyor. Şimdi elimizde her şey var. Mutluluk yok.
Ya salak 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 konuşma lan.
Şimdi oyunu Türkçe yama yaptım anlamanız için. Ya biraz bozuk gibi. Çoklu oyuncu mu? Bunu oynamak isterdim ama
Benim hiç arkadaşım yok.
Arkadaşlar hiçbir arkadaşım yok.
Geri yani şu oyuna da Türkçe yama yapmasam en fazla şurada ne yazabilirdi ki ya, Türkçe yama yaptım. Bak kendimle dövüşmek istiyorum şu anda.
Abi bu kadarı da fazla.
Bak lan teker meker at yazıyorum, bu o zamanlar havalıydı. Abu! Arabalar abo.
Abo.
Tabi arabalar kilitli. Biz bunu hileyle açıyorduk. Splinter X bu iyiydi ama en hızlı araba burada buydu şu an hatırladığım kadarıyla. Hayır hayır, Kılıçdaroğlu'na benzemiyor, hayır. Kötü bir hastalığım var. Gördüğüm bütün arabaları bu adama benzetiyorum. Tipe bak. Bari. Şunun da adını bak. Bak. Bir saniye. Duygulandım. Bırakın lan beni ipneler. Daha çekil önüme kırıyor.
Bırakın lan beni ibneler.
Şunu alayım da. Bak oyunumuzun amacı böyle elektrikleri topluyorsun. Arkaya yağ bıraktım. Anladı?
Anlaşıldı hocam.
Bak şuradan uçacağım mesela. Aldım. Güzel bir özellik çıkarsa. Bak şimdi o...
Bak şimdi orus.
Bu neydi? Kaybol lan! Anla. Etme komşuna ihanet.
Ya şey...
Amına koyayım, atasözleri karıştı. Kalk lan kalk!
Kalkın.
Arabanın üstünde var bir tane yıldız.
Pil. Abu hızlandırıyor muydu? Aynen. Biz kötüyüz. Aynen. Aynen aynen. Beşinciyiz şu anda. Ama hemen toparlamayı da düşünüyorum. Şuradan şöyle kritik bir dönüş. Şunu da vurursam. Ama vay kalıbını gel lan buraya. Annen ki patladık ya.
Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacı tak.
Kalk lan. Lan kalk.
Kalk hadi.
Mal mısın? Oğlum sen mal.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Dombili araba bile bizi geçti. Kalk lan kalk lan. Bak lan şu harita iyiydi ha. Market miydi burası? Bir şeydi ya, unuttum. Durun hatırlayacağım. Bak nasıl hatırlıyorum. Bu beyin var ya, yakacağım bu beyni. Kıracağım bu kafayı.
Kafayı var ya kıracağım ya.
Kay lan yavşak. Ya bu araba...
Allah kafayı yiyeceğim.
Oyun başlangıcı ters döndürdüler beni. Tek yapabildiğim düdük çalmak. İnanır mısınız? Klavyeye de basmadığım tuş kalmadı ya. Bir alt F4'e basmadım herhalde. Şu sağlık arabası var ya öndeki, o beni devirdi. Şimdi onun anasını bir devireyim de görsün. Hah, geberdi alçak.
İşte geberdi alçak.
Ya malsın mavili malsın.
Evet malım Tuğba.
Gel lan bir dokunayım lan, bir dokunayım lan, bir dokunursam kurtulacağım. Aha dokundum. La dokundum ya. Dön artık la. Tırmı çeviriyor. Birinci miyim? Birinciyim. Eskiden bu oyun zevkliydi ya. Şimdi zevkli değil gibi. Allah Allah, niye böyle oldu ki ya? Bim'den nagıl nugul.
Bakabilir misiniz?
Revolt hileleri. Carnival. Olmadı.
Allah'ım ya Rabbim.
Carnival. Hayırlı cumalar diyen kedi. Arabalara bir bak hele. Amo. Amo.
Abo.
Bak buranın en hızlı arabasını da göstereyim size. Bunlar soytarı. Bak bu da iyiydi. Bu da iyiydi. Hıza bakıyor mu? Hıza baktın mı? Bak. En babası geliyor. Bak bu da hızlıymış lan. Soytarı gibi dur. Bak bu çok yakışıklıydı. Ama en hızlıya gelmedim daha. Bu ne oğlum? GTA Türk büyük tekerli araba. En hızlı bu. Jaguar. Sonra da şu mavili geliyordu hatırladığım kadarıyla. Ama biz oyunun en hızlı arabası.
Ya durun.
Dur kardeşim.
Kalk la kalk la. Oğuz uyan.
Oğuz uyan Oğuz!
Şimdi bir kod daha yazacağım. Bu kodda Tracker. Şöyle bir uzaktan kumandalı arabam olsa. Aynen bura çok güzeldi lan hatırladığım kadarıyla. Or. Oğlum sen ateist misin? Niye bana çelme takıyorsun? Seni geberteceğim çocuk.
Seni fahişem yapacağım.
Gel lan buraya mavili. Emminizi dayınızı bileceksiniz lan bu memleket.
Memleket bize baba deyip
Baba birinci. Birinci. Aynen biliyorsun.
Aynen biliyorsun.
Ha, gelme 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 gelme. Dur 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 abi dur dur.
Ya durdursana kardeşim, durdurma.
Havada bana çarp zaten yeteneksiz.
Kaleciyi oynatıyor.
Eyvallah, iyi oldu benim için bu. Ay kalıbını senin ya. Hah adama verdim. Dur dur abi dur dur. Allah Allah. Eskiden niye zevkliydi ki bu oyun ya? Şu siyah arabayı bir de bakayım da. Oğlum bu araba daha mı iyi lan? Oğlum bu araba mal mı? Çekil lan!
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Taklacının taklacı da taklası varmış.
Tak.
Bir şey söyleyeyim mi ya? Böyle oyun amına. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben çıkıyorum.
Affetmeyeceğim, cağam, cağam, cağam.
Yeni bir seri başlatıyorum. Şu an ekranda gördüğünüz eski oyunları oynayacağız ve bunları siz seçeceksiniz. Şu an anketlerde oylamayı başlattım. Kanala gidip anketlerden istediğiniz oyunu seçip anladın işte ya. Şu masa üstünden bir oyun seç. Revolt eskiden çok sevdiğim bir oyundu ama belki de bu oyunu o zamanlar hep beraber oynadığımız için çok zevkli geliyordu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer video görüşürüz.